Ne yaptınız? Bugün uzun bir zaman sonra tekrardan yayındayız. Evet, güzel gelişmeler var. Güzel gelişmelerimiz var arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Şurada görüyorsunuz iki tane yumurtamız var. Malatyalar yumurtladı. Ee, diğer kümeste de Adana'mız yumurtladı. Orada da iki tane yumurta var. Şimdi ben kaçmayacak kuşları bir dışarı çıkarayım. Ya kaçmayacak değil de çatıya gitmeyecek kuşları bir dışarı çıkartayım. Bir dakika. Sen geç. Gel kızım. Evet. Bir tane Malatya çıkardık. Bir tane daha Malatya'mız var. Onu da çıkardık. Sonra bir tane erkeğimiz var. Hemen onu da çıkardık. Bir tane de diş arkadaşımız var. Bir de bunu çıkartalım. Diğerleri dursun kümeste. Onlar çok da gereği yok. Şurası karınları tok ya. Görüyorsunuz yukarıda. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ben yayını duraklatsam mı? Ya boş ver ya. Görüyorsunuz kuşlarımızı. E, kümesin içinde de var bu arada. Sadece buradakiler değil. E, yayına, yayına bir katılalım arkadaşlar. E, nerede bizim diğer orada yumurtalarını göstereyim size. Maşallah dedim. Şurada hatta yatıyor şu an. Bakın görüyorsunuz yumurtaları. Neyse rahatsız etmeyeyim. Şimdi kuşlarımız yukarıda. Hop dişimize kalktı. Gördüğünüz gibi.
Evet, yayın dokuz kişi oldu. Arkadaşlar kümesin içinde kuşlarımız var. Sadece burada değil. Haberiniz ola. Kümesimizin içindekileri de göstereyim size. Bunları biraz da salmaya gideceğiz. Kümesimizin içinde de bayağı kuş var. Görüyorsunuz. Evet, salmayacağımız kuşları şöyle bir tekrardan bir... Arkadaşlar orada uzaktan salacağız. Şu adanamızı da çıkartalım. Bunu da salmayacağız. Diğerlerinin hepsini, bir de şu var arkadaşlar. Bu, bir de şu var. Başka. Bir de şuradaki arkadaşlar, normalde bu dişi salıyorum biliyorsunuz. Kuş yumurta felci geçirdi. O yüzden bunu da salmayacağım. Şöyle kaç üç altı yedi tane kuşumuzu salacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz buradaki yedi tane kuş salacağım hepsini. Şöyle. Bunların hepsini salacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen şöyle bir kümesimizden çıkalım. Size çatıdaki kuşları göstereyim. Ondan sonra salıma gideriz. Hepsini. Şöyle çatıdaki kuşlarımızı görüyorsunuz. Geri şey yapayım. Ee, evet, salıma gidecek kuşlarımız var. Buyur kanki. Beyaz Boran. Buyur kanki. Ben bir tane çuval getireyim. İyi kanki. Sen ne yapıyorsun? Şimdi kuşlarımızın bazılarını saldık. Ee, birazdan da yedi tane kuşumuzu uzaktan salacağız kanki. Aleykümselam Ali Gün Gündoğan. Hoş geldin kanki. Şimdi yedi tane kuşumuzu uzaktan salmaya gideceğiz arkadaşlar. Şuradan bir tane çuval alayım ben. Şöyle. Şöyle kuşlarımız orada. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Biraz da kuşlarımız burada arkadaşlar. Ee, size şunu gö şöyle göstereyim. Adanalarımız yumurtladı. Şöyle. Bakın yumurtalar orada.
Kanki on dört yaşındayım. on dört yaşındayım. Ee, adalarımız yumurtladı. Bir de tatlıcılarımız da yumurtladı. Onları da göstereyim arkadaşlar. Burada kuşların hepsini şu an salacağız arkadaşlar. Salmaya gideceğiz birazdan. Bakın. Malatyalarımız da şuraya yumurtladı. Ve şu kuşların hepsini bir katayım çuvala. Hemen teker teker. İlk başta şuradaki beyazımızı katalım. Ee, arkadaşlar ben istiyorsanız bir katayım hemen yayını durdurayım. Yoksa bunları tek elimle katmak çok zor olacak. Hemen bekleyin. Yayına sesim gidiyordur zaten. Hemen bekleyin arkadaşlar. Kanki Süleyman adım. Evet. Kuşlarımızın hepsini kattık. Kanki ismim Süleyman. Beyaz Boran. İsmim Süleyman kanki. Söyledim duymadım sanırım, ismim Süleyman. İsmim Süleyman kanki. Kuşlarımızı göstereyim şöyle. Bunları salmaya gideceğiz şimdi. Hepsini. Evet şöyle. Yavaşça gitmeye başlayacak. Diğer kuşlarımız uçakta. Bunların hepsini salacağız. Bir dakika. Ali kanki on dört yaşındayım. İsmim Süleyman. Şöyle. Kuşlarımızın hepsini salmaya gidiyoruz. Göstereyim kuşlarımızı.
Abi içinde nefes. Aynen kanki, alıyorlar alıyorlar. Sıkıntı yok. Alıyorlar beyaz. Sıkıntı yok. Kanala abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben gidiyoruz. Abdullah mı? Tamam kanki. Sen nerede duruyorsun kanki? Ha ha anladım. Anladım kanki. Beyaz. Ama ismi ne ya? Sen nerede oturuyorsun kanki? Ben gidiyorum. Kuşlarımız burada. Görüyorsunuz. Aynen kanki. Aynen, Türkiye'de yaşıyorum. Kuşlarımızı buradan salıyorum. Şöyle bir yayın yükselsin de. Salacağım. Görüyorsunuz kuşlarımızı zaten. Görüyorsunuz. Hemen şimdi hepsini salacağım. Sen Kıbrıs'ta yaşıyorsun kanki, anladım. Şöyle.
Görüyorsunuz. Hepsini saldık. Kuşlarımızın hepsi gelir ya. İnşallah hepsi gelir. Bakın. Uçuyorlar. Ben şahsen hepsinin geleceğini düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Hepsi uçuyor. Şöyle. Şöyle göstereyim. Kanka yayını nasıl edeceğim ya? Vallahi o kadar bilmiyorum yayını nasıl edeceğim. Bak bak bak. Ne güzel uçuyorlar maşallah. Hepsi eve geldi ya. İyi güzel. Hepsi eve geldi arkadaşlar. Evet. <laughs> Tamam kanki.